Bugün Ela'nın doğum günündeyiz. Ela, Ela bir şey demek istediğin bir şey var mı arkadaşlarımıza?
Ee, hayır.
Sen bir şey demek istiyor musun? Oscar, Kerem.
Yok. Hayır.
Ee, o zaman arkadaşlar biz hemen videomuza geçelim. Ee, biz şu anda kafedeyiz. Ee, bakın. Kafede yapıyoruz.
Evet.
Ee, arkadaşlarımız var.
Ee, arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim.
Şöyle bakalım.
Ee, Elsa'lı balonum. Bu Elsa gördüğünüz.
Ee, bir dakika ben biraz geriden çekeyim.
Bu Elsa gördüğünüz. Bu da Anna gördüğünüz. Şu yandaki beyaz şey de Olaf gördüğünüz.
Evet, çok güzel anlatıyor valla.
<laughs>
Şöyle arkadaşlar.
Bu da tava gördüğünüz. Bu da tava gördüğünüz. <laughs> Çıldırdım.
Ee, arkadaşlar. Bakın bakın. Ee, evet arkadaşlar bakın bakın.
Ee,
Arkadaşlar bu da tabak. Dur bir saniye yerinde tutar mısın?
beni çekme. Beni çek.
Tamam. Bakın arkadaşlar.
Beni çek. Beni çek. Beni çek tamam.
Dur bir saniye. Oscar'ın dişlerin bir saniye. Bakalım bir gün gülümseyin. Fo e, fotoğraf yapayım ben, kapak fotoğrafı. Çekilin bir, bir dakika. Durun bir saniye durun. Gülümseyin. Tamam, kapak fotoğrafı bu yapacağız arkadaşlar. Kap ee, evet arkadaşlar. Bakın burası balkon. Şöyle itme beni, telefon düşer.
Ama
Arkadaşlar bakın.
burası, burası e, oyun alanına benziyor.
Ee, oyun alanı maalesef ki yok. Ama karşıda A yüz bir var.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Şöyle. El abi geç bakalım kral koltuğuna. Bakın arkadaşlar, eğer biriniz varsa yoruma yazsın, bunu tahmin edebilecek bakın. Sapı kırıldı.
Çok güzel olmuş. Bir tane dene.
Hadi bir tane deneyeceğim.
Sen bir tane sen de dene. Yok. Tamam.
Arkadaşlar bir saniye durun. Arkadaşlar şimdi yiyorum. Merak ediyorum tadını. Bu da bu kap mı?
Aha.
Bunu yiyeyim mi?
Cupcake. Cupcake bu. Cupcake. Güzel mi?
Hem de nasıl? Çok güzel. Ye. Ne? Hı hı. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda kadar herkese bay bay.